Herkese selamlar dostlarım. Bugün sizlere işlemlerden nasıl para kazanabilirsiniz? Ben işlemlere nasıl giriyorum ve zarar etmeden günlerdir nasıl işlem yapıyorum? Bunlardan sizlere kısaca bahsedeceğim. 500 dolarla başladığımız kasamız 648 dolara kadar yükseldi. Geçmişte baktığınızda işlemlerden her işleme stabil 50 dolarla giriş yapıyorum. Bilginiz olsun. Takipçilerimize baktığımızda Tarık Bey'in 71, Users yani Bitget kullanıcımızın 57, Vartik artık nasıl okunuyorsa bilmiyorum 47 dolar, Taner 42 dolar ve dostlarımız gidiyor. Hamdi abimiz de 21 dolarla bize katılmış gözüküyor. Şu anda kar oranlarına baktığınızda %0 olarak gözüküyor. Yani sizin net kazancınız arkadaşlar gözüktüğü gibi hiçbir ücret alınmıyor. Şimdi geldik %100 kazançla gidiyoruz arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim. Açıklama kısmından bulabilirsiniz. Baktığınız gördüğünüz işlemlere 5x mantığıyla giriyorum ve short açmamaya özen gösteriyorum. Şimdi geldim. SSV bir saatlikte ne yapmış? Mesela bir pump yapmış bu. Nereden? Günlüğe bakalım hemen şöyle. Günlükte de güzel bir yükseliş yakalamış. Yani 19 Aralık'tan beri yükselen bir trend içerisinde ve güzel de yükselmiş. Tekrardan buralardan bir tepki almış ve aşağıya doğru düşmüş. Şimdi pazartesi sendromu diye bir şey var arkadaşlar. Artık herkeste bu oluştu. Bir pazartesi sendromu var. Bakalım bu pazartesi sendromunda nereye kadar gelebilir? Bakın Fibonacci'de de gene yeşil bölgemiz 20.98'i gösteriyor arkadaşlar. Yani 20.98'e kadar da bir düşüş gelebilir. Şimdi ben buna bir emir atıyorum. Uyarı oluştur. Fiyatı düştü. <clears throat> Ne bu? SSV 20, 21 diyorum bak direkt. 3 kere her seferinde vurduğumda arkadaşlar direkt emrimiz çalışacak. Şimdi bu yeşil noktamız neresi? 20.96. 21'e düştüğünde otomatik olarak ben burada bir long pozisyon açacağım. Şu pivot noktasından tekrardan 30 noktasına kadar %44'lük bir long pozisyon demek arkadaşlar bu da. Şuramızda %4 gibi bir olasılık olacak. Büyük ihtimalle stop olma olasılığımız var çünkü fitil atıyor arkadaşlar burada. Ama biz şansımızı deneriz. Bir şuraya fitil atıp tam şu noktadan yani 20.98 noktasından yükselmeye devam ederse güzel para kazanabiliriz. Bakın SSV için şöyle güzel bir long pozisyonu yakaladık. Saatliğe bakıyorsun. Saatlikte de neresi gözüküyor? 22.44 gözüküyor. 15 dakikalıkta da gene bir 22.87 kısa vadede gözükmekte. Storage'a bakalım. Storage'u daha demin yaptım arkadaşlar. Bakın.
Storj'a girdik çıktık, girdik çıktık, girdik çıktık. Bakın burada girip nerede çıktık? Gene aynı yerde de çıktık. Yani devamlı Storj'dan da güçlü miktarlarda işlemler yapmaya çalışıyoruz. <clears throat> Şimdi şöyle bir grafiğimizi temizleyelim, çizimlerimizi bir kaldıralım. Bakın Storj'da şöyle bir obo görüntüsü oluşabilir. Bakın obo nedir? Bakın şimdi omuz, baş, şurada da bir omuz yapabilir. Bu omuzu yaptığında peki atıyorum buraya kadar bir fitil attı. Buradan tekrardan %30'luk yükselme olasılığı var. Bakın tek gördüğüm şey bu. Şimdi bakıyoruz. Bakın MACD'de bir düşüş var. RSI'da bir düşüş var. Daha elinin altına gelmemiş. CSI düşüyor. Bollinger Bandı düşüyor. Hepsi bir düşüştü arkadaşlar. Bakın fark ettiyseniz MACD'de daha yeni düşüş vermiş. Şimdi günlükte böyle. 4 saatliğe bakalım. 4 saatlikte sanki düşüş tamamlanmış ve pivot noktasına doğru tekrardan bir yükseliş var. Saatlikte ise gene aynı şekilde arkadaşlar. 15 dakikalıkta ise bayağı bir dipte olduğunu görebiliyoruz. Bakın 15 dakikalıkta ben diyor ki kripto para ben bayağı bir dipteyim. Yani bunun bilgisini vereyim sana. Hatta RSI gene çıkmamış, MACD biraz çıkmış. Olsun, önemli değil. <clears throat> Mesela ben bu şimdi işlemi bizim grubumuza verdim. Bakın şöyle göstereyim size. Storj long entry 73 35, stopumuz 70, işte TP'miz de maksimum bu kadar gibi bir şey. Verdim ben bunu. Arkadaşlarımız emir atacak buraya. Emir attığında da her şey gözükecek. Bakın 73-66 güzel bir long pozisyonu gözüküyor. Eski pivot noktası da 77-34. Yani bizim bir böyle bir 77'den falan bir long verme olasılığımız buna mümkün. Bakın 4 saatlikte de gene 73-66 gözükmekte. Günlükte peki? Günlükte 70 noktası gözüküyor arkadaşlar. Bizde stopumuz neredeydi? 70-36. Hani %20'lik bir stop, bakalım neler olacak. Ama Storj'da dediğim gibi günlükte şöyle bir obo formasyonu var. Ama artık boğaya girdiğimiz için long pozisyonları çok etkili oluyor arkadaşlar. Gerçekten long pozisyonlarda çok fazla paralar kazanıyoruz. Hatta bakın Twitter'a da atmıştım bugün. Sadece 50 dolarımız 250 dolar oldu. Bakın tek işlem X40 250 dolar, %480'lik bir kar. Yani 5x yapmışım parayı. 5 kere 5 25. Yani burası 500x arkadaşlar. Bunun bilgisini vereyim. Bakın ben SFP'yi hem copy'den girdim hem de buradan girdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tıkır tıkır güvendiğiniz işlemler her zaman gelir, bilginiz olsun. <clears throat> Stop koymayı da lütfen unutmayın. Şimdi Storj'a ben gerçekten şöyle bir 73, 70, 35 falan veresim var arkadaşlar. Burası güzel bir long pozisyonu. 50 dolarımızı yapıştırdık. Yapıştıramadık. 1500 istiyor. 1500 için tüm kasayı vermem lazım. Vermem. O zaman Storj'a atladık. Pepe. Ya Pepe aslında şöyle bir Bollinger'i orta bandını yoklayacak gibi ya.
Şöyle 4 saatlik. 4 saatlik grafikte de şu anda bak burası büyük bir tehlike aslında arkadaşlar bakın. Şu kare noktası büyük bir tehlike. Burası destek bölgesi. Hani buradan tekrardan yukarı doğru bir fitil atabilir. Bakın Pepe'yi biz aşağılardan devamlı longladık zaten. Hani eski long pozisyonlarımızı da buralarda görebiliyorsunuz zaten. Şunlar eski long pozisyonlarımız bizim. Hani Pepe tekrardan bu noktalara gelse güzel fitille yukarı doğru çıkabilir. Günlükte peki ne yapmış Pepe? Pepe bırakma beni Pepe. Bakın Pepe hala yükselen bir grafik içerisinde. Evet. Temas ediyor ve yükseliyor. Hani Pepe'nin buraya kadar düşme olasılığı var. Bakın günlükte bunu öngörmeniz gerekiyor. Neresi burası da? Yani bayağı bir düşüş olabilir arkadaşlar. Bakın Pepe'de pazartesi sendromundan dolayı bayağı bir Pepe'de düşüş olabilir. Günlükte bakalım şöyle bir de Fibonacci'ye. Bakın dediğim noktalarda zaten R2 var. Bakın. Özür dilerim, R1 var. Hani buraya kadar beklenir aslında var ya. Saatliğe bakalım bir de. Yani beklenir ya. Hani şurası güzel bir direnç noktası. Şuradan bir long pozisyon açtığımı varsayıyorum. Tekrardan şu noktaya gelse stop kısmımızda %5 olsa yani kurtarır gibi geliyor bana. Bir long pozisyon deneyeceğim arkadaşlar ben buradan bir. Bir şuradan long pozisyonu deniyorum. Bilginiz olsun. Hani güzel bir long pozisyonu. Bakalım bu işlemlerin sonuçları neler olacak. Copy trade'den zaten işlemleri girdik mi girmedik mi oradan net bir şekilde anlayabilirsiniz dostlarım. Bilginiz olsun. VLD'den çıkmıştık zaten. VLD'den güzel kar kazandık. <clears throat> VLD'de şu anda bir düşen trend var farkındaysanız. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın şöyle bir düşen trendimiz var VLD'de. Hani VLD tekrardan pivot noktasına deyip yani şu kanala kadar neresi S1 2.81.44. Bakın ben buradan 81.44 50 dolarlık bir işlem açabilirim. Hatta şu açık emirlerimizde Pepe hariç hepsini bir iptal edeceğim. Gelmediler. Beklemeye de gerek yok. Pepe hariç hepsini bir iptal ettim arkadaşlar. Yani burada da 2.81.44 beklenebilir. MACD'ye bakalım abi. Tamam bakın RSI alt aslında long pozisyonluk için güzel. Ama MACD de alttan geliyor. Burası biraz daha yükselebilir ama belki gece bir şeyler olur. 2.81.44 gelebilir arkadaşlar. Gelirse de hemen şurası izole ve 5x yapıyoruz. VLD'de şöyle güzel long pozisyonu yakalamaya çalışacağız. Şimdi VLD'de böyle güzel bir long pozisyonu yakalarsak arkadaşlar tekrardan şöyle bir pump gelirse yani şuraya kadar bir pump gelse %70 çarpı 5 kaç yapıyor lan? 3 kere 5 15. %350 bir kazancımız oluyor arkadaşlar.
Yani şurası da %20'lik 25'lik bir stop oranımız. İdeal bence. Yani S1'in altında o kadar da olsun. Belki girmem. Belki çok patlıyor. Memeler severiz. Güzeldir. Hani şurasını çok yoklamış arkadaşlar. Burası gerçekten güzel bir direnç oluşturmuş kendisine. Şöyle şunu kapattığımızda zaten size her şeyi gösterebilirim. Bakın şöyle bir düşen trendde. Düşen trend nerede kırmış? Daha şöyle göstereyim ben sizlere. Bakın. Düşen trendi tam bu noktada kırmışız zaten. Bakın geliyor buradan tıkı tıkı yükselmeye tekrardan başlıyor. Yükselen trendimiz de şuradan şu şekil. Aynen bakın bu noktalar gerçekten güzel bir nokta. Bakalım bu nokta gerçekten orası mı? Yok değilmiş. Hani ben bu noktadan da belki bir giriş yapabiliriz dedim. Yani Mehmet tekrardan güzel noktaya gelmiş. Ben buna espri arkadaşlar gene bir fitil atarım. Hani 5x güzel duruyor. Şimdi neresiydi? 29 696. Bir 50 dolarlık long pozisyon yapıyorum. Şu anda hatta şeyde de bir açık emrim var arkadaşlar. BTC'de 24.000 44.250'den 100x'lik bir short işlem açtım ama gelmiyor bir türlü. Bir gelse rahatlayacağım. Oradan güzel bir bize kar bırakacaktır. Meme de bu şekildeydi. Joe çok güzel arkadaşlar. Bakın Joe'ya buradan girip şuradan çıkmıştık. Biz Joe ne kadar yükseliş yapmış sizlere hemen şöyle bir göstereyim. %34'lük bir yükseliş yapmış. Joe da tekrardan bu noktalar yoklanırsa oradan da işlemi açar ve kapatırım. GRT olmaz. OP zaten aldı başına gitti. OP'den güzel para kazanmıştık. Oo, Cyber. Cyber'da yükselen bir kanal var arkadaşlar. Hani uf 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 uf. Cyber'daki yükselen kanal çok iyi ama bakın bu bir kırılırsa, bakın bu bir kırılırsa size şöyle göstereyim direkt. Neredeydi benim o? Hani Cyber'da şöyle bir düşüş gerçekleşebilir. Çünkü kırılımlar gerçekleştiğinde arkadaşlar ufak bir retest yapıyor. Bakın aynı şekil. Nerede gösterebilirim? Hani şuradan bir düşen kanalımız var. Bakın. Şöyle gördüğünüz gibi tam buluşum noktası neresi arkadaşlar? Hani retest'in <laughs> tamamlanacağı bir yer. Hani burası kritik bir nokta aslında. Burası da neresi? 6.38. Hani 6.38'e kadar bir geri çekilme Cyber'da bekleyebilirim ben. Hani pivot noktasından bir long pozisyon alınırsa da güzel bir işleme girmiş oluruz Cyber'da. Günlükte bakalım şöyle bir. Hani günlükte de tekrardan pivot noktasına değmiş. Yukarı çıkmaya çalışıyor. Ama dediğim gibi bakın gene 6.38 güzel bir long pozisyonu olabilir Cyber için. Ama şu anda Cyber değerlendirmek istemiyorum ben.
Bakın LDO yükselmiş. Şu anda bunun bir geri çekilmesini beklerim. Ben hemen girmem. Bakın yükselen şeylere girmeyin arkadaşlar. Cısı geç. Lung geliyor, geri geliyor. Lung çok düştü. Lung'u yukarıdan iyi kilitlediler ha millete gene. Bilginiz olsun ha. Lung güzel kilitlendi. Haberiniz olsun. CTK geç. Cıtsı geç. OMG geç. OMG'de bir pay var ama bu çok kötü fitil atan bir coin olduğu için geçiyorum arkadaşlar. DDX. DDX'e çok girip çıktım ben. Bakın DDX aslında tekrardan bir şu sert düşüşte. Yüzde kaç bir düşüş yaşadı? %18. Hani buradan %18 yaşasa vallahi tekrardan aynı noktaya gelebilir. Yani ben S1'den bir long pozisyonu vereyim. Bakın S1'den 2.658'den gelirse saatlik sonuçta bu. Verelim bakalım. Gelirse arkadaşlar. Bakın girip çıktığımız yerleri zaten çok net görebiliyorsunuz. Luna. Oo, Luna 2. Luna 2 S1'den versek abi. Aa, çok iyi. Luna'ya S1'den bir long pozisyonu açılabilir dostlar. Orası da 90-85. Ben şu anda dediğim gibi long pozisyon açma taraftarı, ay özür dilerim. Short pozisyon açma taraftarı pek değilim. Açtığımızda kazanıyor muyuz? Evet. Ama düşük X long pozisyonlar güzel para getiriyor arkadaşlar. Koti ne kadarımız kaldı? Daha 6 işlemlik daha var. ETC. ETC'ye de girip çıkmış. IOTA da çok güzel yükselmiş. APT 908. APT'de bir düşüş bekliyorum. Bakın 876 abi. Sizlere ne yazmıştım ben? Durun bir dakika. Bakın bir tane stop işlemim olmuştu. Ama onu gördüğünüz gibi gene artıyla kapattık. APT short gibi. 920, 930 güzel duruyor. Bunun stop noktası 9250 falan. Bakın stop yani short girişimizi vermişim. 9250'de short demişim. Yani 8200, 850'ye kadar düşüş gelirse oralardan long girerim demişim. Ben bunu araçta gelirken yaptım arkadaşlar işlemi. Hatta şöyle göstereyim. Hatta şöyle de göstereyim. Araçtaydım onu analizde yaparken. Ya arkadaşlar artık hani bir grafiğe baktığımızda ne olabileceğini çat pat sizler de anlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Çat pat demeyelim de gerçekten hani sizler de anlıyorsunuzdur. Hani borsa bir oyun aracı değildir. Analiz yapmadan, işlemlerin nereye kadar gelebileceğini anlamadan işlemlere girmenize gerek yok arkadaşlar. Hani bakın buradan girdiniz, tekrardan ona bir fitil attı. Güzel para. Yani buraya kadar düşsün. 5 9 45, %45 zararda olurum. Hani buraya kadar düşmesin de zaten beklemem ben onu.
Abi tekrardan buraya bir 50 dolar bastım. Çok iyi. Yani APT belki gelir. Abi şansımı deniyorum ben şu anda. Çünkü bu şansı denemezsek para kazanamayız. Uni. Uni hala düşüyor. Bir türlü yükselemedi ya. LTC. Bakın LTC'de hala bir 70 beklentim var. Yani yalan yok. Hala bir 70 beklentim var. Bu 70 beklentisine gelirse de güzel işlemler olur. Günlüğe bakalım şöyle bir. Evet. Günlükte de pivot noktası neresi gözüküyor? 70. Aynen bakın ben şöyle 70-50'ye bir long pozisyonu açmak istiyorum. Yani 70-50 gerçekten güzel bir long pozisyonu olabilir LTC için. Çünkü biz bu işlemlere devamlı girip çıktığımız için destek direnç artık bakınca anlayabiliyoruz. Güzel bir bence video içeriği oldu arkadaşlar. Hani saatlikte şu anda. Şu anda saatlikte bakıyorum zaten. Bakıyorum. Bakın bu düşen bir trendde. Düşen trendini daha yeni kırmış. ORBS. Bakın şöyle bir bakıyoruz. Düşen trendi buralarda kırıyor. Buradan sonra yükselen kanala geçmiş zaten arkadaşımız. Bakın şu şekilde. Ya ben buna flama şuraya bir retest hareketi gelebilir diyerekten 39.06'ya beklerim. Bakın 39.06'dan bir long pozisyonu çakarız abi. R3'e kadar bu da %30'luk bir kar oranı demek. Geç abi. Abi bak bunu devamlı girip çıkıyorum ya. Abi bu coin çok deli bir coin ya. Bak şu alt taraftan ben abi vereyim 90-90. Çakarım abi 50 dolarımı. Bakın devamlı girip çıktığım bir coin'dir ISPS. Hani güzel de para bırakıyor bize devamlı. VET var. Geç abi. Core var. Şöyle pump yapanlara bakalım bir de. PHP çok fena fırladı gitti ya. GLMR, üf, KSM hepsi fırlamış abi. Şuraya bakar mısın? Mina düşmüş. SFP'ye girdik abi. Girdikten sonra şey yaptı şerefsiz. Pumpladı. Tamam SFP'den güzel para kazandım da SFP de düşebilir ha. Dur bakalım şöyle bir. SFP'yi buradan bakabiliyor muyuz? Oo, SFP önemli bir dirençte. Böyle arkaya güzel bir müzik açın arkadaşlar. Aa, dinleyin baba. Kafanız rahat olsun. SFP bakalım hemen. Likitasyon haritasından bir kontrol edelim. Yani short gireceğimiz için çok riskli aslında. Stopsuz girmek istemem ama.
SFP. Geç abi. AGLD. Uuu, AGLD tekrardan aynı yere fitil atmış. Sant ne yapmış? Uuu, Sant dipte. Yok, Sant hoşuma gitmedi. CZ'ye dokunmam. CZ hiçbir zaman nedense girmedim arkadaşlar. Hi. Antonia. Zendonia. EOS. Hadi be oğlum. 12 saat diyelim o zaman. Aşağı yapalım abi. Heh. Evet. 0.79. SFP. Yukarıda nerede likitasyon var? 86'da, yani neredeyse 87'ye kadar bir yükselme yaşayabiliriz. Ben buna 85 derim abi. Çapraz. Şöyle bir işlem açsak. Hani nereye kadar? 79'a 50. 0, 79, 80 diyelim abi. Tamam. %122 kar. Ne kadarla giriyoruz şu anda? 70 dolarlık bir işlem açacağız büyük ihtimalle. Aynen 71 dolarlıkmış. Stopumuz da kaç olsun? 86. 87 dersek de güzel. Tamam. Ben işlemimi verdim. Bakın mesela. Tık tık tık. 87'ye de stopumuzu attık. Likitasyonumuz nerede abi? 86 915. Biraz daha yükselebilir aslında bu ya. Dur bir dakika, dur bakayım. 85 değil 86. Ben buna da 88 diyeyim abi. %25 ile paramızın girelim. Tamam. SFP ayarladık. Lever. Lever'ı pek sevmem abi. Lever çok fazla boş fitil atan bir kripto para. Ethereum'un içinde gene bir 2150 long pozisyonu için çok iyi arkadaşlar. 2150 long pozisyonu için gerçekten güzel duruyor. Çünkü orayı iki kere test etti. En sonda gene 21 Aralık'ta 3 gün önce test etti arkadaşlar. Yani 2150, 2150'den şöyle açık emirlerimize bakalım. Hani 2400 gelse %232 güzel para. Gerçekten güzel para arkadaşlar. Yani 203, 2300 bile gelse 1300, %30 çok iyi, çok iyi, çok iyi. Gayet iyi. UMA. Yok abi. Ankara. Olmaz. BSF yok. AP'ye çok dipten girmeye çalıştık herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam ben öyle hatırlıyorum AP'ye. AP için şu anda fiyatlar gerçekten yüksek. Ben bu fiyattan AP'ye Allah. AP'ye ben girmem.
Artık devamlı bu hatayı yaptığım için benim için sıkıntıya düşüyor. AP'ye şu anda giriş yapmam. Zaten RSI'de yukarıda dostlarım. Öyle biraz daha BNB'ye bakalım. BNB 230'lardan fırladı ya. Çok üzüldüm buna ben. XRP zaten bir long'tayız. Hani XRP'de bir long'tayız arkadaşlar. Güzel pozisyondan girdiğimizi düşünüyorum. Tekrardan buralarda bir kar alma operasyonu yapacağız. MKR yok. Tamam. Sleep. Clay. Lay diyelim biz buna. AP'ye baktık. IDEX var bir de. Yok. Hani bunlar artık biraz daha toparlamaya başlamış coinler. Hani şu ana kadar 11 pozisyonumuz var arkadaşlar. Bakalım bu 11 pozisyonu nasıl değerlendireceğiz? Güzel olacak mı? Hep beraber göreceğiz. Video izleyip beğenen dostlarımıza çok ama çok teşekkür ederim. Abone değilseniz abone olursanız da beni çok mutlu edersiniz. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bay bay.